Fatiha okuyacağım ama hayatınıza okuyacağım ya. Allah sizi ihya etsin yani. Ya biraz canlanın, kıpırdaşın ya. Bir kıpırdaşın ya. Millete ayet hadis okuyoruz, tebliğ yapıyoruz, para mı topluyoruz ya? Allah için üye olun diyoruz, YouTube'a diyoruz. Daha 100.000 olmuşuk. Demesinler mi ki gecenin ikisinde yemek programı var, 700.000 üyesi var. Bizim cemaata dedim. Yani artık ruhuna. Ne yapayım ben size? İhya olmanız için okuyabilirim yani Fatiha. Fatiha ölülere okunmaz hep yani. Dirilere de okunur yani. Allah hepimizi ıslah etsin. Bin olacak iş mi ya? Bu kadar ayet hadis okuyan. Efendim daha ne pis programlar var, onlarınki kaç milyona gider. Onlar da demeyeyim yani. Hadi yemek meşrudur diye yemeği söylüyor. Anladın mı? İnsanlarda heves yok. İlme merak yok. Ayet hadis bana ulaşsın, haber gelsin. Paylaşılan videodan haberdar olayım, birine atayım. Ya ne var? Bir tuştan üye oluyorsun. Onu da yapmıyorsun. Bugünün cihadı bu. Bugünün tebliği bu. Nasıl ulaşacağız, ulaştıracağız hakkı kardeşim biz? Ne yapabiliriz? Tek başımıza evde oturuyoruz. Ancak okuyoruz, okutuyoruz, yazıyoruz, sohbet yapıyoruz. Sen ulaştırmıyorsun. Kendin de ulaşmıyorsun. Ama dünya bütün milletin gözünü, gönlünü boğamış.